Hepinize merhabalar. Şimdi yükseltme videosuna geldik arkadaşlar. Sancho, Rodri var, Henderson var. Ama o kadar da şeyimiz yok, antrenörümüz. Bugün antrenör kısacağız arkadaşlar. Kısacağız. Şimdi bir yüz binlik veriyorum Sancho'muza. Hadi fullerim la. Hadi be. Sancho çıktı arkadaşlar. Sancho. Bum bum bum. Of ya, kaça kadar gideceksin sen ya? Şuna baksana nasıl görünüyor. Şöyle kral gibi. Bir sakalını oynar bir de. Yani ikide bir sakal oynar gari. Gol attı mı? doksan beş oldu, ne oluyor? Şimdi Rodri'mize gelelim arkadaşlar. Rodri. Bir yüz binlik verelim mi? Ya da kırk iki binlik ya. O kadar yükselmiyor. ikiye kadar yükseliyor. Rodri şeyden, Sancho'dan büyük mü? Aynen büyük ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Rodri yüksel, yüksel, yüksel. Haydi Rodri, haydi Rodri, haydi. Evet, doksan iki çok iyi. Orta sahamız oldu işte, defansım ne orta? Orta saha defans. Doktor Hector var bir de bizde. Doktor Hector. Of, çok iyi bir oyuncu. Onu abim çıkardı Arsenal'dan. Abim de ellerinden öpüyoruz. Arkadaşlar, abim de kanalı var. Fatih Duru. Clash Royale şey resmi. Arkadaşlar, oradan abone olabilirsiniz. Bize like atın.